Merhaba arkadaşlar. Annem de boya yaptım. Bakın. İşini boyuyorum arkadaşlar.
Ensar Arda bugün kozalak boyuyor arkadaşlar.
Bu da değil. Araba.
Araba değil o, kozalak.
Kokalak boyuyorum. Kokalak, kokalak.
Şurada bir tane siyah boyadı.
Şöyle bir tane bir daha yapıyorum. Makine arkadaşlar anne bunu boyadı. Arkana da bakın.
Bunu daha boyamadık. Bunu kozalaklar bittikten sonra boyayacağız.
Ay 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 işine bak.
Kuş evi.
Bunu ay ay göstersene arkana.
Nasıl gidiyor Arda?
Ya benim 2 dakika bitiyor.
2 dakikaya bitiyor mu?
Evet.
Tamam, o zaman bekliyoruz seni.
Kardan gidiyor.
Hangi renk o?
Demirek.
Kırmızı renk. Aferin, çok güzel duruyor kırmızı renk.
Bu siyah, bu demircek, bu da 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 demircek, bu da.
Tamam, hadi sen boyamana devam et.
Aa, küçük var burada.
Bakalım. Minicik bir kozalak.
Küçücük var.
Evet.
Çok güzel. Bunu ağaca dikelim. Bu da büyüsün. Büyük olsun bu.
Bu kozalakları boyadıktan sonra ne yapacaksın Arda?
Araba yapacağım kokalakta da.
Kozalaklardan araba mı yapacaksın?
Evet.
Nasıl bir şey olacak acaba, merak ediyorum.
Durun bir göstereyim. Koku soku sonra düşüyor. İşte amca işte de fokus fokus dedim böyle araba oluyor.
Evet, çok güzel oldu.
Olur.
Ne düşünüyorsun Arda? Bitti mi elindeki?
Bitti de. Aa, bundan benim arabam benden benziyor.
Evet, mavi renk.
Ben babamdan aynısı. Ya gördü dedim bunu.
Evet.
Görürsün. Hangisini?
Hangisini boyamak istiyorsun şimdi bunlardan?
Bunu boyayayım.
İstersen şu küçük olanı boyayabilirsin mavi renge.
Ben bunu boyamak istiyorum.
Arabanın yanına koyarız mavi mavi.
Bunu.
Tamam, onu boya hadi.
Abi çok güzel.
Fırçayı biraz daha aşağıdan tut istersen. Daha kolay olur senin için.
<laughs> Ben de mi yapıyorum? Suya soktum boyayı. Arkadaşlar boyayı suya soktum. Bak boya gitti. Değişti boya.
Evet.
Ay kim geldi? Kim geldi? Kim? Kim geldi? Bakın.
Tamam hadi biz devam edelim. Tam elindekini bitir onu sonra boyayacağız.
Güle güle.
Hadi Arda'cığım seni bekliyoruz boya.
Bak boya yapıyor. İkisini bile bak. Arkadaşlar elim o yani bakın. Çok kirli. Bak. İkisi bile kirlendi.
<laughs> Ne oldu? Arda yine uyudu. Kuş evini boyayalım mı?
Evet.
<laughs>
Koyalım hadi.
Tamam şimdi bunu hangi renk yapalım Arda?
Bir şey koyalım.
Tamam hadi başla bakalım. Ayağa kalk istersen daha rahat boyarsın.
Burada şey var.
Her tarafını mı siyah yapacaksın?
Heh.
Bence bu ön tarafını farklı bir renk yapalım.
Küstüm küstüm. Hangisini? Bunu bunu bunu.
Bence sarı ya da mavi yap. Hangini istersin?
Bunu.
Kırmızı mı? Tamam, hadi kırmızı yapalım. Şurayı, bu tarafı boya.
Ama bunu silsene siyah koyun.
Nasıl gidiyor Arda?
Yapayım. Hemen 2 dakika bitiyor hepsi. Bütün ben size bayağı yedim hemen. 2 dakika göstereyim.
Bakalım.
Dönüyor, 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 dönüyor. Bip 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 bip. Arkadaşlar bitiyor. Bütün boyalar bittik. <gasps> Arkadaşlar bak bu işi dikeceğiz. Bak.
Bakalım burası takılır. Arda,
Hı?
biz bunu tamamlayalım, sonra resmini paylaşalım, tamam mı annem? Hadi şimdi arkadaşlarına el salla.
Güle güle arkadaşlar.